Soru önergesi vermişim tam on üç ay önce Tarım Bakanı'na. Tam on üç ay geçmiş aradan. Bir telefonu kaldırır izah edersiniz. Ama buradan millet iradesinin tecelligahı olan bu meclisin çatısı altından gitmiş bir soru önergesine tabiatıyla resmi yoldan cevap vermeniz lazım. Bu itibarla sizlerden istirham ediyorum. İlgili bakanlara defalarca çağrı yaptık ama lütfen siz de meclis başkan vekili olarak bununla ilgili ilgili bakanlara sorumluluklarını hatırlatın. Şimdi niye önemli bu soru önergesi ve niye cevap vermediler, ona temas edeceğim. Bakın bu soru önergesi bir zamanlar Sayın Erdoğan başta olmak üzere zamanın Tarım Bakanı'nın verdiği bir sözle ilgili. Ne diyordu zamanın Tarım Bakanı ve Sayın Erdoğan? Biz diyordu elektrikli bir traktör yapacağız. Elektrikli traktör sekiz saat çalışacak ve sadece yedi liralık elektrik harcayacak. Bunun taahhütünü verdi Sayın Erdoğan ve Sayın Bakan da bunun teminatını verdi. Aradan geçen zaman içerisinde böyle bir traktör yapılmadığı gibi, böyle bir adım atılmadığı gibi inanılmaz paralar birilerinin cebine boca edildi. Şimdi onlardan da bahsedeceğim. Tabii baktım ben yıllık, hani elektrikli traktör vaadinde bulundular ya, yıllık benim çiftçim, benim köylüm, bu ülkenin hakikaten alın teri döken, emek harcayan ve bu milleti doyurmaya çalışan gariban köylüsü mazota ne kadar para harcıyor? Bakın geçen yıl üç buçuk milyar litre mazot tüketilmiş ve buna mukabil çiftçi, köylü Tarım Bakanlığı'nın vermediği desteklerden, yetersiz desteklerinden dolayı tam altmış üç milyar lira Ö T V ve K D V ödemiş mazota. Şimdi başka bir konu. Söz konusu traktör projesi hayata geçmediği gibi birilerinin cebine para boca edilmiş. Oturdum Sayıştay raporlarını inceledim. Sayıştay raporlarında tek tek bütün ayrıntılar var. O dönemde, o dönemde yani iki bin on dokuz iki bin yirmi üç döneminde biz bu traktörü yapıyoruz, merak etmeyin, ramak kaldı, hallediyoruz dedikleri dönemde Sayıştay raporlarında olduğu için bu rakamlar söylüyorum. Tam iki yüz yetmiş altı milyon lira birilerinin cebine boca edilmiş. Oturdum o dönemin parasından bir döviz hesabı yaptım. kırk milyon dolar birilerinin cebine para boca edilmiş. Ve bugünün parasıyla bir nokta dört milyar lira para ediyor bu. Bir hayali proje. Eminim Sayın Erdoğan samimi bir şekilde bunun olacağına inanmıştır. Ama kimler inandırdı ve inandırdıktan sonra niye bu proje hayata geçmedi? Bu proje hayata geçmediği gibi nasıl oldu da birilerinin cebine iki yüz yetmiş altı milyon lira para boca edildi? Bir taraftan köylü perişanken, bir taraftan köylü kan ağlarken, köylüye verilmesi gereken gayri safi milli hasıladan yüzde birlik oranın çok altında para verilirken nasıl oldu da birilerinin cebine bu kadar yoğun miktarda paralar boca edildi? Bunların cevabını almak istiyoruz Sayın Bakanım. Tam on üç ay önce soru önergesi verdim bütün ayrıntılarıyla. Bunlardan Mutlaka ve mutlaka kamuoyunun haberdar olması lazım. Kaçarak, saklanarak, gizlenerek siyaset yapılmaz. Parlamento yasama makamıdır, denetleme makamıdır, millet adına hesap sorma makamıdır. Köylü bu kadar aç perişanken, köylü kan ağlarken, köylünün parasını birilerinin cebine boca edip hayal satanlar, elektrikli traktör yapacağız diyenler aynı zamanda bilmem kaç yüz milyon lirayı, bugünün bilmem kaç milyar dolarını birilerinin cebine boca edenler tek tek bunun hesabını vermeleri lazım. Dolayısıyla bu konu son derece önemli. Lütfen ilgili bakanları uyarın, bunların cevaplarını versinler. Şimdi bir başka konuda destekler. Sayın Başkan bakın, geçen yıl buğdaya yapılan zam yüzde on iki. Arpaya yapılan zam ise yüzde üç nokta altı. Fakat geçen yıl tarımda girdi maliyetleri yüzde yetmiş arttı. Buna rağmen çiftçiye sadece buğdayda yüzde on ikilik, öte yandan arpada yüzde üç nokta altılık bir zam verildi, bir artış verildi. Sonra da dendi ki merak etmeyin, biz size ton başına bin yedi yüz elli lira destek vereceğiz dedi. Destek yok orta yerde. Bakın aradan ne kadar zaman geçti. Köylünün parası birilerinin cebine peşkeş çekilirken, rantiyecilerin cebine boca edilirken zavallı köylü alın terinin, göz nurunun karşılığını niye alamıyor? Bunların cevabını Tarım Bakanı vermesi lazım. Balıkesir'de çiftçi kanı alıyor. Belli ki Urfa'da da aynı sıkıntılar var. Bir gün dahi vakit geçirmeden bu köylünün hakkını, hukukunu verin. Tabii başka bir sıkıntı daha var. Bakın o dönemde, o dönemde harman döneminde gübrenin tonu yüz otuz beş bin liraydı. Bugün gübrenin tonu yüz doksan bin lira oldu. Yani yaz döneminden bugüne gübreye yüzde kırk zam gelmiş. Oturdum hesapladım, gübrecileri dolaştım Balıkesir'de. Son kırk gün içerisinde üre gübresine yüzde otuz zam gelmiş. Arkadaşlar köylü kan ağlıyor, çiftçi kan ağlıyor, hayvancılık kan ağlıyor. Bakın bu böyle devam ederse bizler gıda enflasyonunda rekor kırmaya devam edeceğiz ve bu millet maalesef bugün çarşıya pazara çıktığında emekli, dar gelirli, çürümüş ürünleri toplamak zorunda kalan maalesef dar gelirli ve emekli yarın çok daha vahim tabloyla karşı karşıya kalacak. O sebeple çiftçiyi unutmayın diyoruz, köylüyü unutmayın diyoruz, hayvan yetiştiricisini unutmayın diyoruz, verdiğiniz sözlerin arkasında durun diyoruz. Anayasanın ve tarım kanununun amir hükümleri köylüyü destekleyin derken onlara uyun, gayri safi milli hasıladan verilmesi gereken katkıları verin diyoruz. Bakın aksi halde biz önümüzdeki yıl daha vahim şeyleri burada konuşuyor olacağız. Sözlerimi tamamlarken bir kere daha söylüyorum. Bu hayali elektrikli traktör projesinin arkasında kim var? Bu kırk milyon dolar kimin cebine boca edildi? Bunların cevabını istiyorum. Teşekkür ederim.
Anımsanacağı gibi Ocak ayının başında bir yasa geçirmiştik ve bu yasadan alınan yetkiyle muayene katılım payları yüzde beş yüz oranında artırıldı ve iki lira olan muayene yirmi lira, yedi lira olan ikinci basamak muayenelerindeki katılım payı da kırk beş liraya çıkarılmıştı.
Biz buradan bunun insafsız, haksız ve özellikle de yaşlı ve hastalıklı nüfusumuz açısından taşınamaz bir yük, yük olduğunu ısrarla söylemiştik ama uyarılarımızı dinlememişlerdi. Son bir değişiklikle bu kırk beş lirayı yirmi liraya geri aldılar. Biz de sevindik. Elbette iyi bir şey bu. Ama nasıl oldu da bu oldu diye de baktık tabii. Çünkü biz anlatıyoruz, dinlemiyorlar. Halkımız feryat ediyor, dinlemiyorlar. Emeklilerimiz ayda bir defa bile doktora gidemeyecek hale getiriyor, geliyorlar, dinlemiyorlar. Meğer bunun altından Merkez Bankası'nın enflasyon uyarısı varmış, o çıktı. Merkez Bankası diyor ki Ocak ayı enflasyonu yüzde beş. Çünkü bunun yüzde sıfır nokta altısı muayene katılım paylarından geldi. Bu böyle devam ederse bu fark yüzde bir nokta yedi olacak yıl sonunda. E biz yüzde yirmi dörtü tutturacağız. Ne yapalım? O zaman bunu geri alın ve şimdi yirmi liraya indirdiler. İyidir ama eksiktir. Burada şu ortaya çıkmıştır. Bu iktidarın bütün e, yönetimleri gibi sağlık yönetimi de tutarsızdır, iyi çalışılmamıştır, beceriksizdir ve savruktur. Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, vatandaşımız ağır bir ekonomik krizin pençesinde inim inim inlerken birçok gösterge var bu yoksulluğu ve çaresizliği ortaya koyan. Bunlardan bir tanesini paylaşacağım sizinle. Vatandaşımız maalesef borç batağında. Vatandaşımız kredi kartını, borcunu ödeyemiyor, çok takibata giriyor, borcu borçla kapatıyor, günü kurtarıyor ama maalesef borçları da katlanarak artmaya devam ediyor. Bakınız Sayın Başkan, vatandaşımızın toplam kredi kartı borcu bakiyesi bir trilyon dokuz yüz seksen bir milyar lira. Vatandaşımız kredi kartı ile bir trilyon dokuz yüz seksen bir milyar lira borçlanmış ve bunlardan da yüz otuz yedi milyarı kredi kartı ve kredinin yüz otuz yedi milyarı şu anda icra takibinde. Yani halkımızın büyük bir kısmı borçlanmak zorunda ve bu borçlar da büyük oranda icra takibine konu olmuş. Bu da son derece çarpıcı bir rakam. Dolayısıyla da bu ülkeyi yönetenlerin özellikle bu rakamlara dikkat etmesinde büyük yarar var. Sayın Başkan, RTÜK her gün kendisinden beklenen ve kanununda da yazan, kamu tüzel kişisi olmaktan kaynaklanan tarafsızlığını ihlal edecek örneklerle karşımıza çıkıyor.
Kısa bir süre önce muhalif saydığı bütün medya gruplarına ağır cezalar kesti. Gerekçesi de şu: Ülkü Ocakları Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım, Sinan Ateş cinayetinin dosyasında şüpheliydi. Şimdi dosyası ayrıldı ve takipsizlik verildi. Ama ilk baştaki dosyada adı var ve Ahmet Yiğit Yıldırım'ın aracının katili taşıdığı da MOBESE kayıtlarıyla sabit. Bu kişinin ilgili avukat, yani şu anda tutuklu olan Serdar Öktem isimli avukatla hastanede buluştuğu, bulunduğu kamera kayıtlarına yansıdı ve bu haber yapıldı. Değerli arkadaşlar, bundan daha doğal bir haber olur mu? Basın, medya bunu haber yapmayacaksa neyi yapacak? Yani bir şüpheli var, dosyası görülüyor, bir cinayet davası var ve bu cinayet davasındaki bir tutuklu ile hastanede buluşuyor ve bunda kayıtları var. Sen bunu yayınlarsan yargının tarafsızlığı ve yargının e, yargılama sürecini ve tarafsızlığı etkiliyorsun diye ceza kesti. Yine TÜSİAD, bugün hedefe koydukları TÜSİAD. TÜSİAD'a yapılanı savunamayınca TÜSİAD'ın geçmişini karıştırıyorlar. Bırakın onları. Bir iş dünyasına ait bir kuruluş, dünya çapında da saygınlığı olan ve Türkiye'de ağırlığı olan, yani hacimsel olarak istihdam ve ihracatta ağırlığı olan bir kurum diyor ki, Türkiye'de yargı bağımsızlığı olmazsa, hukuk devleti olmazsa yatırım alamayız, Türkiye'nin iş, aş sorunlarını çözemeyiz diyor. Son derece açık ve
Sayın Emir, lütfen tamamlayın.
TÜSİAD bunu söylemeyecek de ne söyleyecek? Efendim, TÜSİAD Başkanı Orhan Turan diyor ki Türkiye'de fırsat eşitliği bitti, azaldı. Bakın ben Elazığ'ın bir köyünden çıktım geldim buralara ama bugün artık bunu söylemek imkansız diyor. Bu bir görüş. Bunu söyledi diye Sözcü T V'ye ceza kesti. Ve bunu kesen kurumun başkanı bunları niye yaptığını bir kez daha ortaya koydu. Bakın Ebubekir Şahin'in A K P kongresi için attığı tweet. Bu kişi siyasi bir kişilik değil. Bakın burada biraz önce A K P kongresini tebrik eden mevkidaşlarım oldu. Gayet haklarıdır. Kimse buna karışamaz. Hatta ben de diyebilirim hayırlı uğurlu olsun diye. Ama RTÜK'ün başındaki, kamu tüzel kişiliğinin başındaki kişi, yemin etmiş kişi eğer A K P kongresine böylesine iltifatlarda bulunuyorsa işte bu, bu takdiri almak için de bu uygulamaları yapıyor. Bu değil değerli arkadaşlar. Yani medya...
Sayın Emir, lütfen tamamlayın.
Medyayı sustur, sivil toplumu sustur, üniversiteleri sustur, baroları sustur, muhalefet partisine davalar aç, potansiyel adaylara davalar aç. Nereye kadar sürecek bu? Ve bunun da en büyük apereğinin Ebubekir Şahin olduğu ve RTÜK olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Bir İstanbul Başsavcımız var. Yani başsavcı mı yoksa Türkiye'nin her işine bakmakla kendini yetkili sayan bir kişi mi anlamak mümkün değil. Yani olağanüstü yetkilerle haiz belli. Sayın Ümit Özdağ'ı İstanbul'da yargılamak için Antalya'dan başka bir iddiayla getirtip Kayseri'deki bir iddiayla tutuklayacak kadar alanını genişletiyor. Ankara ile ilgili Ankara'nın yetkisine giren konularda soruşturma yürüttüğünde gayet iyi biliyoruz. Şimdi S P K'ya el attı. Ya Sermaye Piyasası Kurulu'nun koşulları belli, şart
Sayın Emir, son kez uzatıyorum. Lütfen tamamlayın.
kanunu belli. Eğer borsada bir manipülasyon varsa bunun araştırılacağı yer S P K'nın kendisidir. Borsa yüzde iki düştü. İlk defa düşmüyor ki, yüzde on defa on düştüğü de oldu. S P K görevini yapar. Yok ben soruşturacağım. Niye? Hangi yetkiyle? Borsaya da siz mi bakacaksınız? Bakın Türkiye'deki bu yoksullaşmanın, bu işsizliğin, bu enflasyonun, bu fukaralaşmanın birinci kaynağı hukuk devletinin olmayışıdır ve savcının operasyon yaptığı, başsavcının yönettiği bir borsaya yatırım gelmeyince de Türkiye niye büyümüyor diye feryat ediyoruz. İşte açık örneği, başsavcılar borsaya böyle işlem yaparlarsa elbette ki ekonomi düzelmez, yatırımcı gelmez ve biz bu yoksulluğu kaderimiz, yoksulluğun kaderimiz olmasına devam ederiz. Teşekkür ederim.
Son yapay gündemimiz Sayın İmamoğlu'nun diploması oldu. Sanki iktidarınız, sanki Adalet ve Kalkınma Partiniz, sanki hükümetiniz atamalarda, sınavlarda, ehliyet ve liyakatta diplomaya çok önem veriyormuş da bir de siyasette diploma tartışması başlatıyorsunuz. Evet, bu ülkede diplomayı konuşmamız lazım. Ama eğer diploma meselesini konuşacaksak konuşmamız gereken ilk şey diplomalı işsizler ordusudur. Bugün Türkiye'deki en büyük işsizlik kalemini diplomalı işsizler oluşturuyor. Kimin diplomasının geçerli olup olmadığını değil, diplomaların yeterli görülmeyip mülakatta elenen bu ülkenin evlatlarını konuşmamız lazım. Mülakatta elendiği için hakkı yenildiğini düşünerek intihar eden gençlerimizi konuşmamız lazım. Kimin diplomasının gerçek olduğunu değil, diplomasını alıp bu ülkeyi terk eden gençlerimizi, beyin göçümüzü konuşmamız lazım. Bu ülkelerin en iyi fakültelerinden mezun olan, en iyi liselerinden mezun olan diplomalı gençlerimizin niçin geleceği yurt dışında aradığını konuşmamız lazım.
Ve yine üç yıl sonra yapılacak seçimlere dönük her hamle ve her manevra ve sadece önümüzdeki seçimleri etkilemeye dönük bu ve suni yapay gündemler ülkemizi gündemini meşgul ediyor, ülkeyi bir kayıkçı kavgasına kurban ediyor ve maalesef sorunlarımızı ve çözümlerimizi konuşmamız gerekirken üç yıl sonra veya ne zaman yapılacağı belli olmayan bir seçim üzerinden iktidarın siyasi sahayı dizayn etme arzusuyla baş başa kalıyoruz. Dolayısıyla iktidarın bu ülkenin gündemini değiştirecek, daha üç sene sonra olacak bir seçim varken bugünden yapay suni seçim tartışmalarıyla milletin enflasyon, emeklinin, işçinin, köylünün, tarımın, aile vehametinin konuşulmamasını isteyen bu suni gündemleri konuşmamaya tercih edeceğiz ve buradan da iktidara bu millete iyilik yapmak istiyorsanız konuşacağınız kişiler diplomalı işsizler olması gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz. Diplomayla siz meşgul olurken TÜİK vahim bir tabloyu ortaya koydu. Sizin polyanacılık oynattığınız TÜİK bile bu noktaya işaret ediyorsa varın gerisini siz düşünün. Siz diplomaları konuşurken aile cüzdanları birer birer parçalanıyor. Son rakamlara göre evlenen çift sayısı yüzde yetmiş üç düşerken boşanan çift sayısı yüzde seksen yedi arttı. Sizin için diplomayı konuşmak daha güzel bir gündem olabilir ama milletimizin geleceği için esas tehlikeli olan bu verdiğim rakamlardır. iki bin yirmi beşi aile yılı ilan eden bir iktidarın konuşması gereken ev gençleridir. Evde kalan, iş bulamayan, diploması olan ama otuz kırklı yaşlara kadar evinde oturmak mecburiyetinde kalan gençlerimiz, kadınlarımız ve erkeklerimizdir. Eğer konuşacaksak konuşacağımız konular bunlardır. Evlenen çift sayısındaki büyük düşüş ve boşanmalardaki keskin artış sadece bireysel tercihlerle açıklanamaz. Bu tablo ekonomik belirsizliklerden barınma krizine, sosyal destek eksikliğinden aileyi koruyacak politikaların yetersizliğine dair birçok yapısal sorunları barındırıyor. Evet, sizin için diplomayı konuşmak çok cazip olabilir ama milletimizin, devletimizin bekası için konuşmamız gereken konular bunlar. Ve dolayısıyla iktidarınızın aile kurumunun öneminden dem vururken gerçekten onu ayakta tutacak sosyal politikaları ihmal etmesi bugünkü çöküşün en büyük sebeplerinden bir tanesidir. Diplomayı konuşmak size cazip gelebilir ama konuşmanız gereken sabah kuşaklarında kamu kaynaklarıyla beslediğiniz televizyon kanallarının aile kurumuna verdiği zararlar olması gerekiyor. Diplomayı konuşmak size cazip gelebilir ama pazarlardan pazar kapanırken artık toplamak mecburiyetinde kalan vatandaşlarımızın sorunu emin olun o diplomadan çok daha kıymetli.
Sayın Kaya lütfen tamamlayın.
Dolayısıyla bu noktada gelin üç sene sonraki seçimleri etkilemeye dönük yapay gündemleri bir tarafta bırakalım. Siyasi farklarımızı da bir kenara bırakalım. Aileyi güçlendirecek stratejileri ve politikaları bu mecliste hep beraber konuşalım. Aile sizin için diploma kadar önemli değilse emin olun üç sene sonra ailesi perişan olmuş bir ülkeyi siz yönetseniz ne olur? Cumhuriyet Halk Partisi, DEM, M H P, İYİ Parti, Saadet Partisi, Deva Yeni Yol, Gelecek yönetse ne olur? Dolayısıyla gelin hep beraber aklımızı başımıza alalım ve suni gündemler değil gerçek gündemlerimizi konuşalım. Bir diğer yapay gündeminiz yargıyı araçsallaştırmanız. Türkiye'de yargıya duyulan güveni yerle bir ediyorsunuz. Niye? Önümüzdeki siyasal süreci etkilemek için habire yargı sopasını muhaliflerin başında sallandırıp duruyorsunuz. Ta on on beş sene önceki toplantılara gidiyorsunuz. O yetmezmiş gibi sizin izninizle gidilen İmralı tutanaklarındaki hususları bile
Sayın Kaya lütfen tamamlayın.
on on beş sene önceki toplantılardan suç çıkarmak yetmezmiş gibi sizin izniniz, rızanız ve onayınızla olan İmralı görüşmelerindeki konuşmaları bile on sene, on beş sene sümen altı edip bugün suç unsuru olarak çıkarıp insanların tutuklanmasına, yargılanmasına bir araç olarak ortaya koyuyorsunuz. AK Parti içerisinde vicdanlı olan siyasetçilere, AK Parti'nin içerisinde vicdanlı olarak oy verdiğine inandığımız geniş toplumsal kesimlere sesleniyorum. Gelin bu iktidarın bizi meşgul etme ve kayıkçı kavgalarına aldanmadan bu ülkenin gerçek sorunlarını AK Partilisi, C H P'lisi, Demlisi, M H P'lisi, İYİ Partilisi, Deva Saadet Gelecek hep beraber konuşalım. Sorunlarımıza odaklanalım. Kayıkçı kavgalarına, horoz dövüşünden bu ülkenin çok çektiği sıkıntılar var. Bu duygu ve düşüncelerle herkesin aklını başına alacağı günlerde buluşmak dileğiyle genel kurulu saygıyla selamlıyorum.